14 milyon insan bundan etkilenmiş. 100 kadar ilçemiz, 1000'e yakın köyümüz ve yıkılan bina sayısı, dün aldım rakamları bir daha çünkü itirazlar oluyor. Mahkemelerin verdiği kararlar var, ara ara değişebiliyor. 680 bin konut yıkılmış. 680 bin konut. 170 bin de iş yeri, depo, ahır, köy evi yıkılmış. Tek katlı. Yani 850 bin tane bizim yapmak zorunda olduğumuz ev var, iş yeri var. Bunların altyapısı da yapılacak. Bunların hepsinin maddi zararı 100 milyar dolar civarında arkadaşlar. Ve insanlar şimdi bir kısmı çadırdalar, bir kısmı konteyner kentteler. Oradan da haliyle bir an önce çıkmak istiyorlar. Ve diyorlar ki acele evlerimizi yapın verin. Bunlar yapılacak. Çaresi yok. Değişik formüller var. O formülleri geliştiriyoruz zaten. İnşallah söz verdiğimiz gibi 300 binden fazla konutu bir yıl içinde, ondan sonraki 1,5 ve 2 yıla kalmadan da diğer bütün konutları bitirip herkesi evlerine kavuşturacağız. Benim bulduğum yeni formüller var çalıştığım. Çarşamba günü kabine toplantımız var. Sayın Cumhurbaşkanımıza arz edeceğim orada. Eğer arkadaşlarımız da uygun görürlerse o formüller devreye girdiğinde çok daha kısa süre içerisinde inşallah bütün hak sahiplerinin haklarını vermiş olacağız ve helalleşmiş olacağız.